Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Yeşilyurt köyünde bir düğüne davetliyim. Buralarda davulsuz, zurnasız düğün olmaz. Evet. Sabahın en erken saatlerinde davullar, zurnalar çalmaya başlar. Hatta üç gün sürer. Bugün düğüne ben çarşıda davulcu, zurnacı abilerimi aldım. Hadi birlikte gidiyoruz dedim. Şimdi birlikte düğüne gidiyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Düğün yemekleri var, düğünde eğlence var, gelin var, damat var. Daha ne olsun? Hadi o zaman eğlence başlasın. Kızlar düğün yemeği hazırlıyorlar. Sabahın ilk saatleri değil mi kızlar? Oh, salçayı da koydular. Bugün aşçımız kim? Dürdane mi?
Tut aynı dek, evet.
Dürdane anneciğim, aşçı sensin. Bu ablam kim?
Ayşegül.
O da mı aşçı?
Ay, evet, Ayşe.
Evet, ikimiz yapıyor, ikimiz.
Ha, siz iki aşçısınız.
He, he, iki aşçı.
Bu abla kim?
O da yardımcı.
Yardımcı. Ha, kız yardımcı olmak zordur ha. Değil mi? Bütün soğanları sana doğrattılar bunlar şimdi.
Beraber doğradık sabah evden altı buçukta.
Beraber doğradık. Hepimiz bir doğradık. Beraber doğradık.
Şimdi sabah mesaisi kaçta başladı kızlar?
Altı buçukta başladı.
Altı buçuk başladı.
Zaten şu anda saat yedi buçuk falan.
He.
Kaç kişilik yemek yapıyoruz Ayşegül anne?
Kaç kişilik yapıyor? İki yüz, üç yüz kişilik yapıyor.
iki yüz üç yüz kişilik.
Düğün, düğüne ne kadar kim insan gelirse ona göre yapıyor.
He, düğüne ne, ne kadar bir he. He.
Yani sayılmaz.
E tamam, senin yaptığın yemekten fazla kişi gelirse.
Ha?
Senin yaptığın yemeklerden
Yettiği yere çok
Yetiyor, he.
yetiyor mu? Ya yetmezse Dürdane anneciğim?
yetiyor. Allah yetmeyecek yapmıyor, çok yapıyor.
<laughs> Yeter diyorsun yani.
Ha, değil mi?
Halil İbrahim bereketi var.
Evet,
Ha, şu
Oh.
evet.
kazanla yapayım.
O kazanda ne var?
Şu kazanı getireceksin. Ayşe gel bakalım. Şunu yere koy.
Dur dur Dürdane anne, gel bir iki sohbet edelim. Yanmaz değil mi bu yemek?
Bu dibine, bu dibine şeyde şu kazanı koy koyla sohbet edelim gel ben gene de.
Ha, ben senin işini bölmeyeyim.
Evet.
<laughs> Peki yardımcı o zaman ben biraz meşgul edeyim değil mi? Aşçılar çalışsın.
Ha.
Anne, menüde neler var bugün?
Ha. Ha?
Menüde neler var? Ne yemek yaptın?
Dövme pilavı.
Dövme pilavı.
Ha.
E, fasulye, kuru fasulye, başka?
Fasulye. Ha. Başka bir şey yok.
Ha, siz eti başka bir yerde kavurdunuz, bu başka.
Ha.
Şimdi bunda fasulye ıssasısı geçsin diye haşlıyorduk, o vardı, onun ucundan.
Ha, kuru fasulyeyi ıslattınız mı?
Ha.
Kaynan az bir şey, salsası gidiyor, kıtısı gidecek.
Anlamadım ki Dürdane.
Kuru fasulye.
Salçası getir.
Allah! Oh, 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 oh. Su mu bu kız?
Ee,
Ay, bu suyu böyle koymak biraz tehlikelidir. Bismillahirrahmanirrahim deseydin anne. Heh.
Allah, tamam. Şimdi bu kuru fasulyenin suyu, et nerede?
Eti şimdi
Evet ha.
Ha, eti haşladınız, anladım.
devirecekler. Kavurduk kavurduk haşlamadık.
He he kavurduk haşlama.
Kavurdunuz mu?
He.
Konuşmadık.
Ha, teyzelerin işi var.
Tut tut ters tuttum. Yere koy.
Aa, ne oldu anne? Dur yardım edeyim.
Tek.
Bismillahirrahmanirrahim. Of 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 of. Ah, yandım.
Yandı ha.
Verebilir misin?
Yandı yandı.
Ne yandı?
Sen?
Ben yanmadım, yok.
Ha.
Ha, tamam, içinde bir şey kalmadı. Kız dumandan göz gözü görmüyor.
Böyle misin? Sen becerebilir mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Beceririm tabii, niye becermeyeyim? Yıllardır köydeki teyzelerimi geziyorum. Hiç mi bir şey öğrenmedim, değil mi?
Öğrendim öğrendim.
Vallahi.
Dayanabilir mi diyeyim yani bu yapar mı?
Vallahi tam yemek yapabilir miyim bilmiyorum ama becerebilirim diye düşünüyorum. Oy, kuru fasulyeyi haşladınız mı?
Az bir şekilde
Burada kaç kilo fasulye var? Dürdane anne dur, sakin ol, heyecanlanma, yetişecek yemek.
on kilo, on iki kilo.
on iki kilo.
Evet.
Peki kuru fasulyeyi haşlayarak niye pişiriyoruz?
Birazcık salçası gelip kırtışı açılana kadar salça suyunu döküyor. Buna bırakıyor, kuru fasulye oluyor.
Ha, diri olmasın diye.
Evet.
Ya ben Osmaniye'de bir düğüne daha geldim. Orada bir anne hiç haşlamadan, suya koymadan pişirdi.
İşte biraz suyu çalmasın diye böyle yapıyoruz biz.
Anladım. Oh oh oh.
Suyu gel. Ha suyu suyunu. Ha.
Oh oh oh.
Ha.
Peki siz kızlar, sizler burada yardımlaşmaya mı geldiniz yoksa parayla mı buradasınız?
Yok yok.
Yardımlaşıyor.
<laughs> Kuru fasulyeyi beğenmezse benim yüzümden. Ay, vallahi tuzu doldurduk kızlar. Suyu da doldurduk. Bunun çok kaynaması lazım. Yoksa bu çok cırcıbık oldu.
He.
Olmaz olmaz.
Kız tuzu karıştırmadık, dur.
O kaynı kendi karışı kaynayacak ya.
Ee,
Ezme. Ezilir ezilir, çok karıştırma.
çok ha fasulyeler ezilir.
Evet.
Tamam.
Kendi kaynar, o tuzu ezir karışır.
Tamam. Aa!
Öyle getirme böyle çıkar böyle ye koyarım ben.
Dürdane anne heyecanlandın aşkım ya. Kızlar bu köydeki bütün yemekleri siz mi yapıyorsunuz? Siz mi gidiyorsunuz?
Yok birkaç tane var. Var beş, beş altı tane var.
Rakiplerim var yani.
He var he var iyi var.
Ona.
El yakışan yapıyor yani anne.
E, el yakışan burada yapıyor.
Ha, yövmiyeler ne kadar peki bu işlerde?
Var he. Vallahi.
Verirlerse bir şeyler alıyor, görmezlerse akraba ne öyle yardım mı gidiyor ki.
Ha, peki buradaki düğüncüler verecekler mi size?
He.
Akrabanız ya.
Yok bacımızı nasıl alak?
He.
Ablam bu benim büyük ablam.
Herhalde
He
O bize
ya.
tabii.
yardım ediyor, biz de ona yardım ediyoruz.
Ya canlarım benim.
He. Evet.
Dün de yemek var mıydı?
Vardı.
Vardı.
Ben kız tarafındaydım dün.
Cuma gününden beri vardı. Cuma gününden beri.
Ne yemekler yaptınız üç gündür?
Yeşil fasulye yaptık dün, şey, pirinç pilavı yaptık.
He.
Akşama da gene nohudunla Bulgur pilavı yaptık.
Bulgur pilavı yaptık.
Bugün de dolmayla bunu
Ha.
He.
yapıyoruz.
Yani burada üç gün üç gece sabah öğle akşam yemek var.
He. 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 He.
Evet, üç gün yaparız.
Oh maşallah maşallah. Vallahi buralarda düğün yapmak da mesele kız.
He mesela.
Vallahi.
He.
Geliyor anne.
Dağdan çekil korktum.
Düldül dağları mı bunlar?
Güldür ağacı.
Bu da durdu da sağ.
Ha Düldül burası.
Evet.
Aa biz tam Düldül'ün tepesine mi çıktık kız?
He he. De.
Seni çok yordular mı bunlar?
Yok, yormadılar. Ha, yormadı.
Yormadılar mı? Ha iyi bari, aşçılar çalışkanlar, baksana vızır vızır çalışıyorlar vallahi.
Ha, çalışmaz da kavuşmaz.
Düğün menüsünde olan dövme pilavı için suyumuz kaynadı.
Evet.
Soğanı koydu hanımlar. Dürdane anne o kadar profesyonelleşmiş ki yağ bile göz kararı koydu. Soğanını koydu, kavurmaya başladı. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi kavrulacak.
He.
Soğan kavruldu, salçasını kavuracak.
Tamam.
Suyunu koyacak. Su kaynadı mıydı dö dökmesini atacak, pişirecek.
Gel muhtar amcam, gel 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 gel. Allah Allah, alkış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
Hoş bulduk. Nasıl muhtar emmi?
İyiyim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Adın ne?
Osman.
Osman amca, kendin yemek yapabilir misin?
Yaparım.
Ne yemek yaparsın?
Her yemeği yaparım.
Gel muhtar amca. Dur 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 abla dur. Dur bakalım ne yapacak.
Yok, ben onu, ben, ben onu beceremem. Bir de dökerim, dökerim, bir şey yaramaz. Evde yaparım. Ben düğün yaparım demedim ben. Evde yaparım dedim. Evde geldiğinde evde yaparım.
Muhtar amca, madem Ayşegül ablayı seviyorsun, bir türkü söyle de dinleyelim.
Tamam, söyleyelim.
Ama ona söyle.
Sular çıkar gidersem hatırlanmıyor sunam beni. Boş safta mektup atarsayam hatırlanmıyor sunam beni. Boş safta mektup atarsayam hatırlanmıyor sunan beni.
Ayşegül anneciğim, vallahi sen beş köyde olsa bu adam için yemek yaparsın, sana söyleyeyim. Bir köyde beş köyde olsa yaparsın. Evet. Değil mi? Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgi güzel bir şey.
Sağ olun. Sağ olun. Evet, doğru.
Yeşilyurt köyündeyim. Eski adıyla Zindan köyündeyiz. Burada düğünümüz var. E, düğün önce bayrak asma merasimiyle başlar. Yanımda müstakbel kayınvalidemiz var ve akrabaları var. Tabii damat yok. Şu anda heyecanlı, kuaför, gelin hanımla uğraşıyor. Baba da zaten kız tarafına gitmiş. Evet. Bayrağı biz böyle aile bireyleriyle birlikte asacağız. Hanımefendiler de zaten görümcelerin değil mi?
He, görümlerim, he, komşularım.
Görüm.
Ne haber tatlım?
Görüm de çek.
Görümce misin?
Ha, görüm.
Görümcelik yapıyor musun?
Yapmadım.
Yapmadın mı?
Yapmadım.
Ay burada olman bile güzel aşkım benim.
Ben Çitli köyündenim ötüzden. Oradayım ben. Burada değilim.
Olsun, nerede olduğunun önemi yok. Görümce misin, görümcesin değil mi?
Görüm diyor.
<laughs> Abla, kızı isteyerek mi aldınız, görücü usulü, usulü mü?
İsteyerek. Yok yok bacımın kızı, görücüsü değil. <laughs> Sen orada çektin benim bacım.
Ya! Aa, ben de kınadaydım. Hacer abla senin kız kardeşin mi?
Ha ha ya.
Ama.
Akrabiyak.
Ha, e, nasıl karar verdiniz peki böyle bir şeye?
E, çocuk aracı oldu, biz de aldık.
Kim aracı oldu?
Çocuk çocuk alacak alayım dedi yani biz de düğüncü gittik aldık.
Damat damat.
Ha, senin oğlan söyledi alayım diye.
He.
Hacer anne bir şey demedi mi?
Yok bir şey demedi bacım ya.
Sizde genelde böyle şeyler olur mu?
Olur.
Akraba evliliği.
Olur.
Eşin akraban mı senin?
Akrabam ak, cip yakın değil de akraba gene de.
Ha, akrabasın.
He.
Olsun, Allah hayırlı mı uğurlu etsin.
He, he.
Kader tabii ki.
Ha, tabii Kadir.
Bunlar önemli şeyler. Şimdi bayrak asma merasiminde neler yapılır? Bize birisi anlatırsa sevinirim. Neler yaparsınız?
Biz böyle bağlar.
Hadi bir dua oku da bayrağımız asılsın. Bak bayrakçı orada bekliyor. Nasılsın abi, iyi misin?
O değil işte. O değil işte.
Enişte mi?
He.
Hava nasıl orada enişte? Dünyanın en kıymetli işini yapacaksın şu anda. Bayrak asacaksın. Şanın, şöhretin daha ne olsun? Ne şanlı bir şey değil mi? Vallahi insan gururlanıyor bayrağı görünce gerçekten.
Bayraktır. Ha bayrak. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol annem, sağ ol annem, sağ ol, sağ ol.
Dualarla bayrağımız asılıyor. Çalsın davullar, zurnalar. Hadi oyna. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.